Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın spor salonunda yaptığı en muhteşem bir paylaşımla geldim. Güzelliğine, fiziğine dikkat yetirmeyi başaran güzeller güzel oyuncumuzun en muhteşem görüntülerini ve bu akşam final bölümüyle ekranlara gelecek olan Show T V'nin İçimizden Biri dizisinin muhteşem set paylaşımlarını ve yeni bölüm karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.